Да.
Генерал, это Катерина.
Почему снимали с этого телефона?
У нас чрезвычайная ситуация. Умер русский.
Ты знаешь устав. Освободить Адама.
Слушаюсь.
Что-то еще.
Вы планируете кого-нибудь ставить резидентом в турецкий офис?
Мне нужно подумать.
Не хотелось бы быть бестактной, но я могу посоветовать кого-нибудь из турецкой мафии.
Кого?
Эртан Демир.
Разве он не был компаньоном русского?
Да.
У меня сейчас очень важное дело. Как-то освобожусь, поговорим.
Мне привести Эртана Демира?
Да.
Evet.
Gölge protokolüne geçtik. Her şeyi yok edin.
Anlaşıldı.
<laughs> Ne haber baba? Nasıl kolay buldun burayı değil mi? Serhat var ya şu anda senin yerinde olmak için neler verirdi.
Sana Serhat'ı öldür bu iş bitsin demiştim. Yine başa döndük. Herif kaçtı, biz de saklanıyoruz.
Ya babacığım bir sakin ol. Kimsenin saklandığı falan yok. Sen gel bakayım şöyle. Hiçbir şey artık eskisi gibi olmayacak.
Doğru, olmayacak. Herif zaten ipini koparmış boğa gibi saldırıyordu bize. Yetmedi, üstüne bir de kırmızı bayrak salladın.
Ya var ya olayların hiç iyi tarafını görmüyorsun ha. Bu iş bizim işimize yarayacak.
Nasıl bizim işimize yarayacak lan? Rusyalı öldü. Bizim yeni pazarlara açılmamızı sağlayacaktı. Uyuşturucu işinden çok iyi para kazanıyorduk. Verdiği lojistik destek de cabası.
Ya baba ben sana Rusyalı'nın kıçına tekmeyi basacağım. Sonuçta her şey bize kalacak demedim mi? Bak Serhat'ı yakalamamla gelişen olaylar esnasında Rusyalı zaten kendi kendine oyun dışında kaldı. Böylece de uyuşturucu pazarı bize kaldı.
Ulan salak, kurulmuş düzeni olduğu gibi sana bırakacaklarını mı sandın? Üstelik uyuşturucu pazarıyla bitmiyor iş. Buraya Rus mafyası ciddi yatırım yapıyor. Ya buranın başına başkasını geçirirlerse?
Sen merak etme ben onu da düşündüm. Kaleyi içten fethediyorum. Şimdi bunların tepesinde general diye bir adam var. Katerina'ya söyledim bir iki gün içerisinde beni generale tavsiye edecek.
Katerina seni tavsiye edecek ha? Kendisi mi söyledi bunu?
Vallahi bazı kadınları nasıl ikna edeceğini iyi bileceksin babacığım. Katerina da yatakta gayet iyi ikna edilebilen bir kadındı.
Zevzek. Milyar dolarlık pazarı ele geçirmeyi planlıyorsun. Pes yani.
Vallahi baba mesele kimin kime ne kadar ihtiyacı olduğuyla ilgili bir şey. Tamam mı? Rus mafyası olmadan biz arabamızı burada gayet iyi yürütüyoruz. Ama onlar herhangi bir ortak olmadan burada iş yapamazlar. Türkiye'deki adaylar arasında da bulabilecekleri en iyi isim benim. Tamam mı? Sen hiç kafanı yorma, keyfini bozma. Her şey çok güzel olacak bak söz veriyorum. Sonra var ya bana çok hayır duası edeceksin ya. <laughs>
Doktor, bulamadım mı şöyle daha düz ayak bir hücre evi? Ha?
Lan Allah'ın delisi, ben mi açtım hücre evlerini? Sinyalin geldiği yere bakıyoruz işte. Şimdi bu gideceğimiz yerin adı Samara. Daha sırada 3 tane var.
Dua edelim de daha önce bastığımız hücre evlerine bakmamış olsunlar.
Abicim adı üstünde hücre evi işte ya. Bunların böyle birbirleriyle iletişim halinde olduklarını zannetmiyorum yani.
Ya bir şey değil mi? Keşke üçe ayrılsaydık ya. Böyle zaman kaybediyoruz.
Olmaz oğlum, olmaz. Her hücre evinde en az 5-6 tane komando var. Tek başına gidemezsin. Ya birbirimizden ayrılamayız.
Şişt, durun bir dakika ya. Abicim sinyal kayboldu.
Nasıl kayboldu? Nereye kayboldu?
Ya ne bileyim ben nereye kayboldu? Bildiğin kayboldu işte.
Şş, çaktılar mı oğlum?
O zaman kaybolduğu tarafa doğru gidelim.
Tamam abi, şu taraf. Abicim vallahi bulduk galiba.
Ne yapıyor lan o? Alarma geçmişler, evleri boşaltıyorlar.
Abi, Nurgül burada olmasın?
Bakmaktan başka çaremiz yok. Fırlayın. Ne yapıyor lan bu? Hayır! Dur! Hayır! Nurgül! Nurgül! Söyle lan. İçeride kim vardı?
Hiç kimse.
Evi niye patlattın o zaman?
Bize öyle emrettiler.
Allah kahretsin be.
Şş.
Bakın lan ne buldum.
Ha, uydu telefonu. Şahingöz.
Ver ver. Şahingöz. Bu Samara Kod adlı hücre evi havaya uçtu. Örgütün her şeyden haberi var.
Ben sana general bütün örgütü teyakkuza geçirmiş olabilir demiştim Serhat. Az evvel bulunduğunuz yerdeki bir uydu telefonuna başka bir telefondan bir arama geldi. Ancak arama yapanın numarasını tespit edemedim. Daha sonra iki telefonun da sinyali kayboldu. Tıpkı diğer sinyallerin kaybolduğu gibi.
Geçen her dakika Nurgül ölüme daha fazla yaklaşıyor Şahingöz. Bütün imkanlarını Ertan'ı bulmak için kullan.
Bundan şüphen olmasın Serhat. Bir şey bulur bulmaz size döneceğim.
Tamam.